Bir mabedin binlerce yıl ayakta kalmasının zorluklarını anlatıyorum. Fakat şu an tam altında bulunmuş olduğum kubbe dışarıdan görünen, sonradan yapılmış, yani 13. yüzyılda yapılmış kubbenin kendisi. Bir öbür tarafta da birazdan o tarafa doğru ilerleyeceğiz. Ana kubbe, yani manastır olarak inşa edilen bölüme de ilerlemiş olacağız. Burada şunu ifade ediyordum. En temelde bir mabedin binlerce yıl ayakta kalmış olması mucizevi bir şeydir. En temelde kastettiğim şey şu. Çünkü binlerce yıl savaşlara, yangınlara, depremlere ve bununla birlikte bütün doğal afetlere, insan faktörüne rağmen binlerce yıl ayakta kalabilmek mucizevi bir şeydir. Çünkü İstanbul'un en temelde iki tane büyük problemi olduğunu biz programlarımızda defaten söylemiş bulunmaktayız. Bir tanesi deprem, bir diğeri de yangın. Molla Fenari İsa Camii'ne geldiğimizde aslında iki kilisenin birleşimiyle sonradan camiye dönüştürülmüş olan burası depremlerden ziyade en temelde yangınlardan nasibini almıştır. Burada şöyle bir şey söyleyecek olursam sanırım abartmış olmam. İstanbul'un yangınla imtihanı. Çünkü 1633 yılına geldiğimizde büyük bir yangın oluyor ve burada çıkan yangında cami adeta harap hale geliyor diyebiliriz. Çünkü yangının büyüklüğü İstanbul'un tamamını etkiliyor. 1633 yılında meydana gelen bu yangında aslında cami ciddi anlamda hasar görmüştür. Sonrasında 1700'lü yıllarda da bir yangından nasibini aldığını, 1847-48 yıllarında tekrardan restore demeyelim ama onarıldığına dair temel bilgilerin, kayıtların olduğunu bilmekteyiz. Fakat bununla beraber bitmiyor. Öncesinde Latin istilasından da ciddi anlamda, yani bir savaştan da ciddi anlamda nasibini almış, büyük bir tahrip yaşamıştır. Fakat 1918'e geldiğimizde yine Birinci Dünya Savaşı sırasında burası bir yangın geçiriyor ve bu yangından yine nasibini alıyor. Yani dememiz o ki İstanbul'un yangınla imtihanı aynı zamanda vakıf eserlerinin, mabetlerin, sanat eserlerinin de yangınla imtihanına dönüşmüş durumda. İstanbul'un en temelde iki tane büyük sorunu olduğunu, doğal afet anlamında iki tane büyük problemi olduğunu, en azından böyle bir potansiyel olduğunu tarih boyunca görmüş olmaktayız. Bugün her ne kadar yangınla mücadele edebiliyorsak da depremle mücadelede henüz o seviyelere gelmiş durumda değiliz. Umarım bir gün geliriz. Fakat burada şunu da ifade edelim. Yangınla mücadele bugünden baktığımız gibi klasik dönemde, tarihin o döneminde en azından 100 yıl önce bile bugünkü kadar kolay olmuyordu. Dolayısıyla Molla Fenari İsa Camii yangınlarla mücadele sonucunda her seferinde belli aralıklarla onarılmış, restore edilmiş ve tekrardan insanların ibadet edebileceği bir noktaya kazandırılmış durumdadır. Şunu da ifade edelim.
belli dönemlerde atıl kaldığına dair temel metinleri görmüş bulunmaktayım. Yani okuduğumda belli bir süre buranın farklı amaçlarla kullanıldığını, aslında farklı amaç derken ibadethane olmaksızın farklı bir noktada kullanıldığını, çünkü atıl bir durumda geçirdiği bir yangından sonra kullanılmamış olması gibi durumlardan dolayı aslında farklı amaçlarla kullanıldığını biliyoruz. Fakat bir mabedi, bir vakıf eserini koruyabilmenin en temel özelliği onun aslına, yani kullanıldığı, yani amacına uygun bir şekilde kullanmaya devam etmek gerektiğini düşünüyorum. Burada şunu ifade ediyorum. Burası 2. Beyazıt döneminde camiye çevrilmiş, aslında müthiş bir kilise örneğinin camiye çevrilmesi noktasında bize çok güzel bir örneklik teşkil ediyor. Bu arada şu anda tam olarak öbür kubbenin altındayım ve şapelleri de görmekteyiz dört tarafa doğru. Burada bu kubbenin genişliği normal, yani klasik anlamda Osmanlı mimarisinde görmediğimiz kubbeler bunlar. Burada iki kilisenin birleşmesi, sonrasında bir L şeklinde cami, yani kiliseye bir bütünlük kazandırılması biraz daha genişletilmiş hale geliyor. Burada az önceki konuya dönecek olursam, bir eseri aslına uygun kullanmak onun varlığını, hayatiyetini devam ettirme noktasında çok önemli bir yere tekabül ediyor. Yani binlerce yıl ayakta durmuş, bir ibadethane olarak kullanılmış, sonrasında camiye çevrilmiş bir yerin belli bir süre içerisinde farklı amaçlarla kullanılması buraya elbette zarar verecektir. Çünkü burası bir cami olarak kullanıldığında müminlerin, inananların burayı bir ibadethane olarak gördüğünde buraya zarar verme ihtimalleri kalmıyor. Ve buranın kutsal bir mekan olarak, yani yeryüzünün mescit kılınması noktasında kutsal bir mekan olarak kullanılması ve burada buraya inanan, yani bu dine mensup, bu dine inanan insanların buranın hem tarihi önemine hem kutsallığına, bir mescit olarak kutsallığına inanmaları ve bunun üzerinden buraya sahip çıkmalarını önemsiyorum. Çünkü bu, yani Molla Fenari İsa Camii artık bizim için hem bir mescit, bir cami, aynı zamanda bizim 2. Beyazıt döneminden tevarüs ettiğimiz, onların da Bizans döneminden tevarüs etmiş olduğu aslında büyük bir mabedin kendisidir. Bizler buraya sahip çıkacaksak, buranın 10. yüzyılda inşa ettirilmiş olan bir manastır olduğunu, 13. yüzyılda yanına başka bir kilise olarak yaptırıldığını, sonrasında bunların birleştirildiğini ve 2. Beyazıt döneminde ulema sınıfından bir ailenin mensubu olarak buranın bir alim tarafından camiye çevrildiğini ve yıllar boyunca geçirmiş olduğu bütün yangınlarla birlikte tarihini, tarihçesini, kitabelerini bilmek durumundayız. Burası aslında erken dönem, yani Osmanlı dönemi için söyleyelim, kiliseden camiye çevrilmiş, fakat geç dönem Bizans örneklerinin, Bizans kiliselerinin, Bizans mabetlerinin en güzel örneklerinden bir tanesidir. İstanbul'u İstanbul yapan en önemli şeylerden bir tanesi de budur.
Herhangi bir köşede yaklaştığınız herhangi bir mabet sizi tarihin derinliklerine çekiyor. Bir yanda 2. Beyazıt için anlatılan bir menkıbeye yolunuz temas edebiliyor veya siz Osmanlı ulemasından bir alime yol üzerinde bir rastlayabiliyorsunuz. Bir paşanın yaptırmış olduğu camiyi gördüğünüzde o paşanın tarih içerisinde padişahla olan ilişkisini hissedebiliyorsunuz. Çünkü İstanbul'u İstanbul yapan şey üzerine inşa edildiği tarihle birlikte onu dönüştüren Müslüman kimliğidir. Burada şunu ifade etmek istiyorum. Çünkü her bireyin bir kimliği olduğu gibi mabetlerin, vakıf eserlerinin de kimlikleri mevcuttur. Burada hem identity kelimesi yani id kelimesiyle irtibatı hem de hüviyetin hüve ile irtibatı üzerinden aslında şunu ifade etmek istiyorum. Bizler kendimizi öteki üzerinden tanımlarız. Burada yani 2. Beyazıt döneminde çok fazla kilisenin camiye çevrildiğini, onların camiye çevrilerek yaşamlarını devam ettirdiğini ve bunun üzerinden hala günümüze kadar geldiğini bilmekteyiz. Şunu ifade etmek istiyorum. Hem ötekiyle olan ilişkimiz bizim kim olduğumuzu belirler, hem de kendi benliğimizi bir nebze ötekiyle olan kurduğumuz ilişki üzerinden tanımlarız. Kiliseden camiye çevrilen ve hayatiyetini, önemini ve sürekliliğini sağlayan bu eserler aslında beraberinde kimliğini de getiriyor, geçmişini de getirmiş oluyor. Çünkü bu şekilde tuğla işçiliklerini bizler klasik dönem Osmanlı eserlerinde çok fazla görmüyoruz. Osmanlı daha çok kesme küfeki taşlar, bazı dönemlerde mermer kullanımıyla birlikte kendine has olan o sanat tarihindeki önemini de vurgulayan bir şekilde kendine has özelliklerini ortaya çıkarmıştır. Hatta yani klasik dönem için söyleyecek olursak Batı'nın barok usulünü alıp, süsleme sanatını alıp Osmanlı baroğu gibi kendine has bir özelliği de ortaya çıkarabilmekte. Fakat bu şekilde Bizans'tan tevarüs eden, kiliseden camiye çevrilen bu eserleri gördüğümüzde bu eserler kendi kimliklerini, kendi tarihlerini ve tarihçelerini devam ettirmekte ve aslında bu mabet üzerinden biz onların sürekliliğini de görmekteyiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.